Selamünaleyküm la beyler. Ee, ben Özkan. Bugün sizlerle beraber e, sağ klik takla nasıl atılır bunu göstereceğim. Yanımda Furkan var, e, var. Hoş geldiniz beyler. Ee, yavaştan e, nasıl yapıldığını gösterelim. Ee, ilk i̇lk önce e, kur yürürken zıplayın. Cerrilete ve saatka havadayken aynı anda basın. Ardından takla atın. Ee, oluyor mu bende bir bak. Sen de bir göster benim Aynen öyle Aynen. E, Beyler e, Bu videonun ardından e, Bir tane taklaş yolu izleyeceksiniz enterla Enterla oynayış videosunu izleyeceksiniz Yani tekrardan söyleyeyim Ayrıyeten olduğunuz yerde de bunu yapabilirsiniz Zıplayın yere düşmeden önce ee CRLT ve SATK aynı anda basın Ardından kurt kuşu Göstereyim Oldu mu? Eee <laughs> Her delikanlının bir gelişi var Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim. Beynim, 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 beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etmez sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Ah ah Pek dert dinler misin? Ah ah Ya bayat yer misin? Ah -ah. İnsan seçer misin? Ah ah dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler Sen Sence sade bir kat krom Zaten tekim çıplak geçsem ne olur her gün deklaton Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep dikenli ken gel bir gör Tıkandı kaldı bak her bir fon Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Artesim ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına dan tek müzik takılanlardan Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim yavaş dinleyen sizlersiniz hep Yavaş söylesem anlayacak çakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bez al sana test iki kere iki ceza eder net Beni kimin de bir bardak bile dolmaz öğrene bildim mi belet? Rap harekettir ve de politiktir bunu hazmedemiyor sanattir Kıvarda hitlis çoğunuz misfit karalara ver yeri sen gene hitlis Bilmiyorsan sus karalara tuz bas karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep Rus Takipteler ses etmez sus. Sus, sus Bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etmez sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf pus Hiç yalan der misin? Aa A Pek dert dinler misin? Aa A Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin? mik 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 mikrofon ve ben kayboldum gördün rüya ya hayır olsun ben kapitan bak kapıtan çok Kov kapıdan pencereden sok sen çata topatan. top atan bu kalk gidelim benzili koy boy bir de sok kes kalk hadi koy seni sevmedi rap yetmedi gol gol. ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler tülemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler yeni taraftar ve yeni bitler geri dönüş şok mu bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim Herkes butmuş kız ben bakın Sol kanattan hiç bitmez akın Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın Bak bu tarz benim patlatır derin Çağ atlatır ve katlarım rapi Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim Hem de tertemiz yanlışı bırak hadi doğru yatap Sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez Buralar karışık zaten Göz gözü görmüyor hep buz Takipteler ses etmez sus Bir vakit donmuştu beynim düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Uh Bekler dinler misin? Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin?